Ne oldu, ne bakıyorsun? Kendini bir şey sanıyor.
Ben her şeyi öğrendim Burak. Ama sana söylediğim onca şeyden sonra karşına çıkmaya cesaret edemedim. Utandım, özür dilemeye korktum. Bağırıp çağırırsın, benden nefret ettiğini söylersin diye korktum. Gitme demiştin bana her defasında. Ama ben öyle çok kaçtım ki senden, öyle uzaklaştım, öyle yıktım ki köprüleri. Sana bir adım yaklaşsam düşerim diye korkuyorum aramızdaki uçurumdan. Uzanıp elimden tutmazsın diye korkuyorum. Ama bir kerecik baksan gözümün içine, bir kerecik gülümsesen koşar gelirim ben. Özür dilerim Burak. Ben çok özür dilerim.
İyi misin? Bir sorun mu var?